Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 10. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam edeceğiz bugün de. Bileşke fonksiyonla ilgili sorular çözeceğiz bugün. İkinci ünite fonksiyonlar, bileşke fonksiyon 1 kazanım testimizin adı. İlk olarak bileşke fonksiyon neymiş? Öncelikle bakalım. Bileşke fonksiyon bakın şu gof ve fog diye gösterdiğimiz ifadelerdir. F bileşke G ya da G bileşke F diyoruz bunu aslında okurken. F A'dan B'ye, G B'den C'ye olmak üzere A'dan C'ye tanımlanan yeni fonksiyona bileşke fonksiyon denir ve gofx ya da G bileşke fx şeklinde de söylenir. Burada en önemli ayrıntı şu. Gofx dediğimiz ifade G fx, yani fx fonksiyonunu al, G fonksiyonunu da yerine yaz demektir. En önemli ayrıntılardan diğer biri de fogx ile gofx birbirine eşit değildir her zaman. Fonksiyonlar eşitse belki eşit olabilir ama genellikle eşit olmuyor. Hemen örneklerine bakalım. Birinci soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. F bileşke g ve g bileşke f fonksiyonları aşağıdakilerden hangisidir diyor. F bileşke g'yi bakın şöyle yazabiliriz. Bu da ne demek? G fonksiyonunu al, f'de yerine yaz demektir. Yani g fonksiyonunu bunu alacağız. Hemen burada yerine yazacağız. O zaman 5 çarpı 3x eksi 2 artı 4 yapar. Bu da hemen dağıtırsak içeriye 15x eksi 10 artı 4 olur. Topladığımızda da 15x eksi 6 yapar. Evet, g bileşke fx de şu şekilde yazılabilir. Bakın bu sefer fx'i al g'de yerine yaz demek. Hemen alalım. 5x artı 4'ü yerine yazalım. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere. Hemen onu da dağıtırsak bakın 15x artı 12 eksi 2'den hemen bu da 15x artı 10 yapar. Bakın şu ikisini toplamamız isteniyor. Topladığımızda 30x artı 4 olur. Cevabımız C seçeneğinde. Gofx aşağıdakilerden hangisidir diyor. G, bakın fx'i alacağız. Hemen ikinci olan bakın sağdakini alıyoruz. Gelip burada yerine yazıyoruz. Bunu alıp hemen burada x gördüğümüz yere yazalım. X gördüğümüz yere 2x eksi 3 yazarsak karesi var. Artı bir de 1 geliyor. Hemen karesini alırsak bakın bunun 4x kare birinci ile ikincinin çarpımından iki katından 12x artı 9 artı 1 gelir. Toparlarsak 4x kare eksi 12x bir de burada ne geldi? 10 geldi. Evet, hemen bakalım. Cevabımız A seçeneğinde. F ve G fonksiyonları verilmiş. F fog eksi 2 sorulduğunda bakın o zaman G eksi 2'yi F'de yerine yazacağız demektir. Yani şöyle yazarsak bakın Hemen g eksi 2'yi bulalım. Eksi 2 yazdığımızda burada g eksi 2'nin sonucunun eksi 6 artı 4 2'den dolayı eksi 4 olduğunu gördük. Aslında bize f eksi 4 soruluyor artık. F fonksiyonunda eksi 4'ü yerine yazacağız. 2 çarpı eksi 4'ün karesi eksi eksi 4 artı 1'di. Yani uzun uzun fog x'i bulup sonra yerine yazabilirsiniz ama o uzun yöntemi onu kullanmayacağım. 2 çarpı 16 artı 4 artı 1'den 32, 36, 37 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. 4, 5, 6. soruları aşağıdaki fonksiyonlara göre cevaplayınız diyor. Hemen bakalım. H1'i öncelikle buluyoruz. H1 dediğimiz 1'i yerine yazarsak burada 3 gelir. 3'ü aldığımızda G'de yerine yazdığımızda buraya yazdığımızda G 12 eksi 1'den 11 gelir. Bunu da F'de yerine yazdığımızda F11'de ne yapar? 22 eksi 4'ten dolayı 18 gelir. Cevabımız B seçeneğinde. Evet, 5. ve 6. sorular sağ tarafta olduğu için böyle yapmak zorunda kaldık. Fonksiyonlarımız bakın burada. Bu fonksiyonlarda yerine yazacağız. Bakın 5. soruda g eksi 1 demiş. Hemen g fonksiyonunda eksi 1 yerine yazarsak bakın burada eksi 4 eksi 1'den dolayı bunun sonucu eksi 5 gelir. F'te eksi 5 yazarsak burada hemen eksi 5 yazdığımızda eksi 10 eksi 4'ten dolayı eksi 14 gelir. Bunu da alıp H'de yerine yazacağız. H'de eksi 14'ü yerine yazdığımızda bakın ne gelir? Eksi 14'ün karesi artı 2'dir. Bu da 196 artı 2'den dolayı 198 gelir. Cevabımız C seçeneğinde. 6. sorumuz da aynı fonksiyonlarla olacak. Bakın g eksi 2 demiş. Hemen g'de eksi 2 yerine yazarsak bakın 4 eksi 2 eksi 8 eksi 1'den eksi 9 gelir. Bunu h'de yerine yazacağız. H eksi 9'u yerine yazdığımızda eksi 9'un karesi 81, 2 daha 83 gelir. Ve f'de yerine yazacağız. F 83. Bakın 2 ile çarpacağız. 166 yapar. 4 çıkarsak 162 olur. Cevabımız E seçeneğinde. 7. soruda fog ve gx fonksiyonları verilmiş. F5 değeri nedir diyor. Hemen fog x'in biz bakın f gx şeklinde yazılabildiğini biliyoruz. 3x artı 7'dir. Gx zaten verilmiş. Bakın bunu yerine yazalım. F 2x eksi 1 eşittir 3x artı 7'dir. Bunu da gördük. F5 yani buranın 5 olmasını istiyoruz. Bakın buranın 5 yapan değerin biz 3 olduğunu hemen görmemiz gerekiyor. Göremezsek de yani 2x eksi 1'i 5'e eşitleyip buradan x'in 3 olduğunu yine görebilirsiniz. X'i 3 bulduktan sonra karşıda da x gördüğümüz yere 3 yazacağız. Yani 3 çarpı 3 artı 7. Bu da ne yapar? 9 artı 7'den 16 yapar. Cevabımız C seçeneğinde.
Yine benzer bir soru. Bu sefer gofx verilmiş fx fonksiyonu. Bakın gfx demek bu. Hemen gfx'in 2x kare eksi 3x artı 1 olduğunu biliyoruz. Hemen yazalım fx'i 3x eksi 1 eşittir 2x kare eksi 3x artı 1. G 8 sorulmuş. Yani burayı 8 yapan değer. Yine bakın x değeri 3 verirsek burası 8 yapar. Karşıda da 3 yazalım. 2 çarpı 3'ün karesi eksi 3 çarpı 3 artı 1 olur. 9 çarpı 2'den 18 eksi 9 artı 1. Buradan 9 gelir, 1 daha 10 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Fog x verilmiş, fx verilmiş, gx fonksiyonu soruluyor. Bakın fog x demek şuydu. Gx fonksiyonunu al, f'de yerine yaz demektir. Alalım yazalım. Bakın f fonksiyonu burada. O zaman x gördüğümüz yere gx fonksiyonunu yazarsak 3gx eksi 5 ve bunun sonucu verilmiş. Bakın 6x artı 13'müş. Hemen buradan eksi 5'i gönderirsek 3gx eşittir 6x, bu artı diye gittiğinde 18 yapar. Her tarafı 3'e bölersek gx fonksiyonunda buradan 2x artı 6 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneğinde. 10. soruda fog x verilmiş eşiti f3 nedir diyor. Bakın fog x demek fgx demektir. Bakın f fonksiyonunu al, g'de yerine yaz demektir. Karşıda bakalım. Seyit hocamız zaten bize kolaylık yapmış. Bakın gx'i hazır bir şekilde yerine yazı vermiş. Bizi bile uğraştırmamış. Bundan dolayı teşekkür etmemiz lazım kendisine. Evet. Hemen o zaman ben şunu görüyorum. Bakın gx nerede yazılmış? Demek ki buralarda normalde x'ler varmış. O zaman ben fx fonksiyonunun artık 4x kare eksi 2x artı 5 olduğunu söyleyebilirim. Bize f3 sorulmuş. F3'te 4 çarpı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 artı 5 olduğunu görmemiz gerekiyor. 9'dan 36 gelir. 6 artı 5. Bu da ne yapar? 35 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. F ve G iki fonksiyon olmak üzere fog 3 17, G3 de 4 olduğuna göre aslında fog 3 demek FG3 demektir. Bakın 17 olarak verilmiş. G3'ün 4 olduğunu biliyoruz. Buraya onun yerine hemen 4'ü yerine yazarsak F4'ün de 17 olduğunu söyleyebiliriz. Zaten F4 değeri sorulmuş. Cevabımız B seçeneğinde. Fog x ve fx verilmiş. Bakın bunlar gx fonksiyonlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Fog x demek f fonksiyonunda gx'i alıp yerine yaz demektir. Hemen x kare artı 8x artı 15'tir. Hemen bakın f fonksiyonunda gx'i alıp yerine yazalım burada. O zaman ne yapar? Gx'in karesi artı 2gx eşittir x kare artı 8x artı 15 olur.
Buradan hemen birinci tarafta gx parantezini alırsak, gx parantezini aldığımızda burası gx artı 2 gelir. Hemen karşı tarafta çarpanlarını ayırırsak bakın 5'e 3 diye ayırırsak buradan x artı 5 ve x artı 3 gelir. O zaman bakın burada gx var. Gx'in 2 fazlası var. O zaman bu gx, bu da gx'in 2 fazlası olabilir. Bir tane gx artı 2 şeklinde bunu söyleyebiliriz. O zaman gx buradan x artı 3'tür. Zaten gx fonksiyonlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. X artı 3'tür. Tabi başka bunun eksileri de gelebilirdi. Buradan biz hemen bulmuş olduk. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, fogx, gohx ve hofx fonksiyonları verilmiş. Bileşke fonksiyonları. Bakın bu gx'i f'te yerine yaz demek, yazmış. O zaman biz buradan hemen fx'in artık benzer bir soru yapmıştık. 2x artı 3 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan gx fonksiyonunun bakın 3x eksi 4 olduğunu söyleyebiliriz. Burada hx fonksiyonunun da 4x artı 1 olduğunu söyleyebiliriz. H2 sorulmuş. Bakın H2 2 burada yerine yazın 8 artı 1'den 9 yapar. G9 burada 9'u yerine yaparsak 27 eksi 4'ten dolayı 23 olur. F23'ün de sonucu şurada yerine yazarsak 46, 49 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğinde. F ve G reel sayılarda tanımlı iki fonksiyon olmak üzere fogx verilmiş ve fx fonksiyonları verilmiş. Bakın fogx demek gx fonksiyonunu f'te yerine yaz demek. Alalım burada gx yerine x yerine gx'i yazalım. 2gx artı 6 eşittir. Burada fx'in eşiti bakın belli. Onu da yerine yazalım. 2x artı 6'yı. 2x artı 6 eksi gx var. Hemen bakın artı 6'lar her iki tarafta olduğu için gitsin. Bu eksi gx'i bu tarafa alırsak 3gx eşittir 2x gelir. Buradan da gx eşittir. Her iki tarafı 3'e bölersek 2x bölü 3'müş. G3 soruluyor bize. G3'te x gördüğümüz yere 3 yazarsak 2 çarpı 3 bölü 3'ten şunlar birbirini götürürse cevap 2 gelir. B seçeneğinde. Evet, bu testimizin son sorusu bir grafik sorusu. F1'i öncelikle hemen bulalım. F1'in sonucu bakın tam x ekseni üzerinde olduğu için 0'dır. F0'ın sonucu 2'dir. Hemen şuradan 2 bulduk. F2'nin sonucu buradan eksi 2 yapar. F-2'nin sonucu da bakın buradan hemen şu noktadan bahsediyor. 5'tir. Cevabımız E seçeneğinde. Evet, bu testimizi de burada bitirmiş olduk. Yine videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarından da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.